Selam millet, ben Şefik ve bu da Neighbors Suburban Warfare yeni oyunlardan biri 17 Nisan'da erken erişime sunuldu. Sunulduğu ilk dönemde oyun oynama fırsatı bulamamıştım. Aslında bu büyük bir dezavantaj oldu. Çünkü bu oyun ücretli bir multiplayer oyun. 4'e 4 oynanan bir oyun. Tabii ki bu tip oyunlarda bir oyuncu kitlesi lazım. Oyun oynayan çok fazla oyuncu lazım ki sürekli oynayabilin. Ben ilk çıktığı haftalarda oyun oynayamayınca şöyle bir dezavantaj oldu. Oyun ücretli olduğu için tabii ki çok geniş bir kitleye ulaşamadım. Halbuki bu oyun ilk duyurulduğunda hangi festivalde hatırlamıyorum. PC Gaming Show'da olabilir, başka bir festivalde de olabilir. Oyunun videosunu ilk gördüğümde çok eğlenceli gelmişti aslında. Çünkü oyunun teması şu. İki komşu evi düşünün. Burada dörder aile ferdi olduğunu düşünün. Yani bunların aile olması gerek yok tabii ki. Oyundaki amaç bu iki ailenin karşı eve girmeye çalışması, bahçesine de tabii girmeye çalışması o kadar kolay değil. Sonrasında da bu evdeki hayati 4 objeyi ortadan kaldırması. Televizyon, klozet, galiba yatak, bir şey daha var tam hatırlamıyorum. Bunları yok etmeniz gerekiyor ama bu sırada çok fazla değişken var tabii ki. Yani tema olarak baktığınızda aslında tema olarak çok eğlenceli. Yani konsept çok eğlenceli ama bunun hayata nasıl geçeceği önemli. Videoda çok eğlenceli görünüyordu her şey ama oynarken nasıl olacak bilmiyorduk. Ve biz bunun galiba yanlış hatırlamıyorsam demosunu ya da bir betasını oynamıştık ve orada böyle biraz yani çözmeye çalışmıştık ama çok da fazla oynayamamıştık. Şimdi bu videoda ben size önceki videolarımdaki bir video hazırlayamadım. Yine bu dezavantajdan dolayı biliyorsunuz ben genelde bir oyunu bayağı bir oynuyorum. Oyunu çözmeye çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Oyunda ne yapıldığını anlamaya çalışıyorum. Ve sonrasında oyunu öğrenmiş bir şekilde yine oyunu oynayarak aslında ve size her şeyi, her detayı anlatarak bu oyunu göstermeye çalışıyorum. Hatta zaman zaman şöyle yorumlar geliyor. İşte ilk bakış diyorsan sen bu videoya niye ilk defa oynamıyorsun? Ya da işte oynarken anlat gibi yorumlar geliyor. Tabii farklı formatlarda videolar yapılabilir. Ben genelde bu şekilde oyunları çekmeye, hazırlamaya, size oyunları tanıtmaya çalışıyorum. Zaten amacım bu. Oyunları size tanıtmak. Sizinle beraber ilk defa görüyor gibi oynamak değil. Ama bu oyunda böyle video yapamadım. Yapma fırsatım olmadı. Çünkü oyun dediğim gibi oyun sayısı aslında çok da fena değil. Yani günlük 500'ü görüyor Steam'de en azından. Ama maç bulma kısmında biraz sıkıntı var. Aslında oyun eğlenceli olsa da çıkışın üstünden neredeyse bir ay oldu. Bu arada oyun erken erişimde, yani tam sürüm olarak çıkmadı. Geliştiriliyor. İlla ki içeriği de zenginleştirecektir. Ancak bunun için bir zaman lazım ve en azından şimdilik erken erişimin tamamlanması için öngörülen tarih bu yıl değil. Yani oyun bu yıl bitmeyecek. En az bir 7 ay, belki sonrasında da erken erişimde kalması planlanıyor. Ama biz bu tip süreçlere alışığız tabii. Birçok oyun erken erişime giriyor ama yeterli oyuncu sayısını bulamayınca sıkıntı yaşayabiliyor. Yani bu oyunun da aslında böyle potansiyeli var. Diyeceksiniz ki böyle bir oyuna niye video çekiyorsun? Çünkü hani oyunu göstermek istedim. Belki arkadaşlarınız alıp oynarsınız. Ya belki oyun tekrar bir yükselişe geçer. Oyunun kaderi değişir. Sonuçta 10 kişi oynamıyor. 500'ü görüyor günde. Ki maksimum eş zamanlı oyuncu sayısından bahsediyorum. O yüzden de oyunda yaptığım bir maçtan kayıtlar ve aldığım görüntüler üstünden bir video çekme şansı buldum. O yüzden de diğer videolarımdan biraz farklı. Ama yine de ben size oyunu anlatacağım. Oyun detaylarını geçmeden önce de hatırlatmamı yapayım istiyorum. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi bu videoyu izledikten sonra ya da daha önce duyduysanız yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdi oyun aslında nasıl olduğunu biraz anlattım. Ama oyunun bir tutorial'ı var. Bunu mutlaka oynamanız lazım. Tutorial oynamadan oyun oynayınca çok kafa karışıyor. Yani oynamaya karar verirsiniz, almaya karar verirsiniz diye söylüyorum. Oyunun formatı başta dediğim gibi iki tane karşı ev var. Burada dörder kişi var. Oyunda bu arada 8 farklı karakter var. Evler de farklı bu arada. Oyunda şu an en azından muhtemelen bunun sayısı artacaktır. 5 tane ev var. 5 farklı evden birini seçiyorsunuz. Bu evlerin böyle artıları eksileri yapısı değişik olabiliyor. Yani giriş çıkışları, görselliği zaten değişiyor da. Bu evlerden seçebiliyorsunuz. Sonrasında 8 karakterden birini seçiyorsunuz. Burada çok küçük bir çocuk da var, yaşlı bir amca da var, işte boks eldivenli bir teyze de var. Farklı karakterler var ve oyundaki her karakterin tabii ki bu tarz oyunlarda yani hero shooter demeyeceğim tabii ki ama onları da düşündüğünüzde farklı özellikleri var, farklı perkleri var. Sistem de şöyle istiyor aslında. Tabii şu an oyuncu sayısının az olmasının dezavantajı şu ki sizin bir karakteri seçtikten sonra onunla oynayarak aslında onu ilerletmeniz gerekiyor. Oradaki yeteneklerini açmanız gerekiyor, geliştirmeniz gerekiyor diyeyim. Hani onu daha iyi öğrenmeniz gerekiyor. Zaten öğrenmek için bir süre oynamanız gerekiyor ama bir yandan da ona level atlatıp belli şeyleri açmanız gerekiyor. Burada bu seviye atlama ve perk açma olayı var ama işte yeteri kadar maç oynamanız lazım. Oynadığınızı varsayalım. Burada her karakterin tabii avantajları, dezavantajları, hareketleri, boyutları bile, küçük bir çocuk olmak ayrı bir şey. Şişman bir teyze olmak ayrı bir şey. Ya da daha zayıf, ince, hareketli, saklanan, yani görünürlük açısından da bunlar önemli. Neyse bunları bir kenara bırakıyorum. Karakterlerin farklı özellikleri var. Sonuçta biz bu iki evi seçtikten sonra maçın öncesinde belki bir dakikadır emin değilim bir hazırlanma süreci oluyor. Olay da şöyle aslında. Yani siz başta tabii ki karşı tarafın eşyalarını parçalamanız gerekiyor ama bir yandan da savunma da yapmanız gerekiyor. Burada zaten oyunda 4 kategori altında siz bir şeyler satın alıyorsunuz. Yani oyuna girerken seçtiğiniz karakterin sahip olduğu özellikler dışında ki bir de özel ulti yeteneği gibi düşünebileceğiniz özelliği de var ki bunlardan bir tanesi çok hızlı yumruk atabildiğiniz o teyze karakteri galiba gibi özellikleri var. Bunun dışında sizin sürekli olarak bir şeyler satın almanız gerekiyor. Burada işte savunma için, hücum için seçebildiğiniz, yani para topladıkça bunları harcayabildiğiniz her evin garajında bir dolap var. Oradan sipariş veriyorsunuz. Buradaki tema da şöyle aslında. Sizin bir kere kazanç sağlamanız için etraftan bu iki ev dışında da bir inşaat gibi bir yer var. Oradan da kaynak toplayıp eve götürüyorsunuz ve sonrasında bunları alıyorsunuz. Bunlar da löp diye spawn olmuyor. Aldığınız şeyler ya, aslında belli eşyalar direkt alıyorsunuz. İşte bir çekiç satın alıyorsunuz. Bir benzeri birkaç eşyayı direkt alıyorsunuz. Bazı şeyler biraz daha büyük ve etkili olan eşyalar diyeyim. Bunları satın aldığınızda da bu iki evin arasındaki mahallede bir araç geziyor, bir kargo aracı gibi geliyor ve bahçenize fırlatıyor. Ya da bazen sürpriz eşyalar geliyor, onları sokağa fırlatıyor. Bu arada araba sizi ezebiliyor. Bunları da alıyorsunuz aslında ve bunlarla beraber kendinizi de geliştirerek aslında karakteri geliştiremiyorsunuz. Yani daha güçlü bir karakter olmuyorsunuz oyun içinde ama işte ekipmanlarınızla beraber değil, karşı tarafa saldırmaya başlıyorsunuz. Burada oynayabildiğim birkaç maçta kendim de rastgele bir maça girdim. Mete'yle de Ki Arc Raiders videosunu da onunla oynamıştık. Onu izlemeyen varsa izlesin. Çok eğlenmiştik oyunda. Umarım bir an önce çıkar. Onun dışında bu oyunda bizim oynadığımız maçlarda tabi biraz daha oyun oynayanlarla denk geldiğinizde çok acımasız bir sonla karşılaşabiliyorsunuz. Karşı taraf karakterleri öğrenmiş olabilir. Yani aslında bu tip birçok oyunda böyle oluyor ama böyle oyuncu sayısının az olduğu oyunlarda birileri uzmanlaşınca direkt ara açılabiliyor. Ama sonuç olarak dengeli bir maç olduğunu düşünürseniz sürekli olarak karşı tarafın bir bahçesine girmeye çalışıyorsunuz. Evlerin böyle kırık duvarları var, bahçenin böyle daha yıpranmış yerleri var. Oraları kırıp eve girmeye başlıyorsunuz. Sonrasında evin kapısını belki kırabileceksiniz. Kapıları var, camları var. Bunları kırıyorsunuz. Sonra eve giriyorsunuz ve evdeki o dediğim gibi eşyaları kırıyorsunuz. 4 eşyayı yok ettiğiniz zaman maçı kazanıyorsunuz. Onun dışındaki, yani daha sonra bu süreçteki karşı aileyle karşı karşıya kaldığınız, yani diğer oyuncularla diyeyim, aile diyorum sürekli. Çünkü tema o aslında, komşu aslında. Karşı karşıya geldiğinizde tabii ki birbirinize saldırıyorsunuz. Sürekli olarak birbirinizi dövüp öldürmeye çalışıyorsunuz. Karakterlerden biri, yani hero shooter değil dedim ama işte healer bir karakter de var mesela. Onunla beraber gezip sürekli düşman avlayabilirsiniz. Süpürgeli bir abi var. O çok etkili. Onun hatta nerflenmesi için bazı talep mesajları benim maçta da gördüm. Ama böyle birbirinizi tabii ki gördüğünüzde indirebiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz. Tabii orada bir spawn süresi var. Aslında oyuncuyu düşürmek bir avantaj tabii ki ama asıl amaç oyunda hiçbir zaman karşı tarafı daha çok düşürmek değil. Hasar vermek, yıkmak, etmek. Ya bu arada bunu söylüyorum ama belki oyunun farklı maç modları da olabilir diyeceğim, o da yok. Yani normalde ya rastgele maça giriyorsunuz ya milletin kurduğu serverları bekliyorsunuz. Oyun içinden kuruyorsunuz ya da kendi aranızda oynuyorsunuz. Oyuncu arkadaş bulabilirsiniz. Ama genel tema bu. Yani oyunun genel yapısı bu. Bu sırada bulduğunuz tabii çok eğlenceli eşyalar var. Çekiç var değil mi? Balyoz var, daha fazla hasar verebilen bazı alabildiğiniz eşyalar evlere çok hasar verebiliyor. Onun dışında eve tuzaklar kurabiliyorsunuz. İşte kapandır, ayı kapanıdır, fırlatma rampa, küçük böyle fırlatma rampası daha küçük bir şeydir. Bu arada fırlatma rampası da var. Onları mesela karşı eve kendinizi fırlatmak için kullanabiliyorsunuz. Ki ben bunu çok kullandım. Bu ilk defa bu son oyunda maçta çok gördüm. Yine bir sürü eşya var. Uzaktan saldırı yapabildiğiniz şeyler de var ama bunlar tabii çok çok ya bir multiplayer FPS oyunu gibi değil. O kadar hasar vermiyor ama zaten o kadar da güçlü değil karakterler. Sonuç olarak aldığınız eşyaların sol tık sağ tıkı farklı fonksiyonları var ya da alabildiğiniz şeyler var derken bu şekilde oyunun sürecini ilerletiyorsunuz ama bir yandan savunma olayı da var. Savunma için de alabildiğiniz şeyler var. Sadece tuzaklar değil. İşte atıyorum tahta alıyorsunuz. Bunlarla evin camlarına barikat kuruyorsunuz. Tabii böyle biraz barikatlar böyle sabit Rainbow Six'teki gibi değil de siz böyle bir uçtan bir uca bir şey çekiyorsunuz gibi biraz garip. Ona alışmak da zaman alıyor. Yani nereden nereye tutturabiliyorum diye ki ben de biraz zorlandım oyun oynarken. Ama sonuç olarak böyle bir savunma sistemi de var. Tabii ki eve girebiliyorlar. Onları def etmek, bunlarla uğraşıyorsunuz. Biraz saklanabiliyorsunuz. Ben zaman zaman otlara saklanmaya çalıştım ama karakterim tabii çok iri olduğu için oynadığım maçlarda genelde öyle karakterleri seçtim ya da size o kalıyor millet seçtikten sonra. Böyle bu tip detaylar da var. İşte oradan kaynak topla, bir bütçeyi oluşturarak bir şeyler al, savunmayı geliştir, yeni silahlar al. Silah da diyorum yani silahlar işte değil mi, komik komik silahlar var yani. Tuzakla işte tırpan mı ne koyuyorsunuz?
Ya tırmık mıydı? Onlardan koyuyorsun. Bunların hepsi böyle küçük küçük bu tarz oyunlarda aklınıza gelebilecek şeyler ve bu şekilde aslında bu oyunu nasıl diyeyim oynamaya ve maçları kazanmaya çalışıyorsunuz. Oyunda karakterlerin yeteneklerin hepsini ana menüden bakabiliyorsunuz zaten. Ama dediğim gibi bunların hepsi test edecek zamanım olmadı. Çünkü o kadar maç bulmakta çok zorlandım. Her dakikada oyun başına geçip tabii maç aratma şansım olmadı. Ama sonuç olarak tema olarak eğlenceli. Uygulamada da yani dengeli bir maç bulursanız biraz yani eğlenceli ama dengesiz bir takım eşleşmesi olursa eğlencenin çabucak ortadan kalkabildiği bir oyun var. Tabii erken erişimde olduğu için bu süreç ne kadar sürecek? Bunun sonunu getirebilecekler mi? Oyunu ücretsiz yapacaklar mı? Bunlar önemli sorular. Oyun içinde bu arada parayla bir şey alınıyordu yanlış görmediysem. Hani onun için alacak karakterler özelleştirmeleri de var. Tabii skin falan alabiliyorsunuz ama yani kurdukları bu ekonomik sistemle bu oyun bir yere gelebilir mi emin değilim. Burada hemen araya gireyim. Oyunun fiyatı gayet ucuzmuş aslında. 6 dolar bile değil. 5.80 dolar. Hani belki almayı düşünürsünüz diye bu bilgiyi araya sıkıştırayım istedim. Şimdi bu videoyu izledikten sonra siz tabii oyunu almayacaksınız muhtemelen ama en azından bu oyunu merak edenler varsa diye ben bu videoyu çekmek istedim. Evet yani teması güzel. Dediğim gibi oynanışı denk geldiğiniz oyunculara göre eğlenceli olabilen bir oyun ama maalesef ayakta kalması da biraz zor duruyor gibi. Ama yine de indirim olur, bir şey olur ya da yarın öbür gün bilmiyorum ücretsiz yapalım derler. Bir şey model bulurlar, bir çözüm bulurlar. O zaman arkadaşlarınızla beraber girip oynadığınızda en azından bir kaybınız olmadan keyif alırsınız diye düşünüyorum. Bu noktadan sonra söyleyebileceğim tek şey oyunun linkini açıklama kısmına bırakmak olacak. Fiyatını da ekrana yazarım. Fiyatı uygunsa diyeceğim hani indirim illa olur. Belki olmuştur bile bir ay içinde, emin değilim. Hani almak isterseniz diye ben linkini vermiş olayım. Fiyatını da ekrana yazayım ve bu videoyu burada sonlandırayım. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.